Karanlıkta. Şimdi seni düşünüyorum, biliyorsun. Aklıma ellerin geliyor önce. Yağmurlu bir gün hatırlıyorum. Islanmış bir serçe kuşu hatırlıyorum. Durup durup seni hatırlıyorum. Yüzüme bir ışık vuruyor karanlıkta. Sonra alabildiğine bir sessizlik başlıyor. İçim ürpertilerle dolu. Karanlık gecelerinde seni hatırlıyorum. Bir kalbim var, et, kan, sinir. İki gözüm var, seni görür. Ayaklarım sana gelir. Ellerim sana uzanır. Bir dünya ki koskocaman, bir evren ki sonsuz. Sen olmadıktan sonra her yer karanlık.